Hoş geldin. Bu gece seni uzak bir sahil kasabasına götüreceğim. Denizin dalga sesleri eşlik edecek sana ve yavaş yavaş günün yorgunluğunu unutturacak. Şimdi yavaşça gözlerini kapat ve sadece sesime odaklan. Nefesin yavaşlasın. Zihnin hafiflesin ve artık hikayeye doğru süzülmeye başla. Bir sabah, hafif bulutlu, griye çalan bir gökyüzü altında yalın ayak yürüyorsun. Ayaklarının altında ıslak kumun soğukluğu ve uzaktan duyulan küçük dalgaların kıyıya vuruşu. Sanki bu sahil yalnızca sana ait. Kıyıda yosun tutmuş eski bir banka yaklaşıyorsun ve onun hemen önünde kuma yarısı gömülmüş, sararmış bir zarf görüyorsun. Eğiliyorsun ve mektubu eline alıyorsun. Kağıdı hafif nemli ama sağlam. Zarfın üstünde el yazısıyla bir not. Bu mektubu bulan bir dilek tutmalı. Merakla zarfı açıyorsun. İçinden zarif el yazısıyla yazılmış bir mektup çıkıyor. Yavaşça okumaya başlıyorsun. Unutma, sessizlik bazen bir cevaptır. Deniz hiçbir şeyi unutmaz ve insanlar yalnızca hatırlamaya cesaret ettiklerinde iyileşir. Mektup bir zamanlar burada durmuş, düşüncelere dalmış bir yolcunun iç sesi gibi. Okudukça zaman yavaşlıyor. Ayaklarının altında dalgaların bıraktığı köpük ve uzaktan gelen martı sesi gözlerini kapatmak istemene neden oluyor. Elindeki mektubu göğsüne bastırıyorsun ve içinden küçük bir dilek geçiyor. Sessiz. Sadece sana ait bir dilek. Dalgaların sesi artıyor biraz. Ama rahatsız edici değil. Tam tersine, sanki dileğini alıp uzaklara taşıyormuş gibi. Kıyıdan uzaklaşıyorsun. Ama bu sefer yürüyerek değil. Sanki hafifliyorsun. Dalga sesleri adımlarının yerini alıyor. Yavaşça yere uzanıyorsun. Kum seni sarıyor gibi. Gökyüzünde ay artık görünür halde. İnce bir hilal lacivert gecenin içine asılmış. Göz kapakların ağırlaşıyor. Her nefes daha uzun, daha sessiz. Zihnin boşalmaya başlıyor. Tüm düşünceler yavaşça dalgalarla birlikte kıyıya vurup geri çekiliyor.
Şimdi yalnızca deniz ve gecenin sesi var. Her şey güvende. Sen güvendesin ve uyuyabilirsin. Bu sahil, bu gece sadece senin. İyi uykular.